Evet arkadaşlar. Böyle kestane patlattım. Sobamı yaktım gerçekten. Sobamı yaktım böyle. Bugün bankayla uğraştım, eve geldim. Kestaneyi patlattım gerçekten. Börek de aldım. Ee, yufka böreği yapıyorum böyle. Ayvada pişiriyorum. Kestaneyi patlattım, koydum. Yiyeceğim ama içim çok buruk. Gerçekten içim çok buruk. Canım babam. Canım babamın maaşını aldık. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah gerçekten nur içinde yatsın. Bütün ölmüşlerimiz e, öldüğünde insanlara geçinecek kadar para bırakmalıymış. Hadis-i şeriflerde böyle geçiyor. Canım babam kestane kebap yemesi sevap derdi. İzmir'e gelince sen de kestane patlatacağım derdi. Saat kulesini gezeceğim derdi. Canım babam ruhun şad olsun. Gerçekten çok üzgünüm. Maaşını da helal olsun. Maaşını aldık bugün. Allah kimseyi sevdiklerinden ayırmasın arkadaşlar. Ben gerçekten Allah kimseyi canımın amı. Allah sabır versin. Öpüyorum buradan. Selamlar, sevgiler diyorum. Kardeşim Gülsen teşekkür ederim sen de uğraştığın için. beş yüz, dört yüz doksan bağlandı. Bir aylık mutfak masrafımı gideriyor. Harcamalarıma yetiyor. Canım babam keşke yaşasaydın. Yaşasaydın da maaşı. Pamuğum benim. Pamuk. Evet. Pamuğum böyle dolaşıyor. Kedilerim böyle. Bunlar benim can şenliklerim. İçeriye aldım artık onları şey yapamıyorum. Dışarıya salamıyorum gerçekten. Bunlar benim moral kaynağım. Can şenliklerim. Canlarım benim. Ne yapıyorsunuz? Beni evde beklediniz mi? Emin bekçileri. Bunları güvenli yerlere de veremedim.
Evet, hala duyguluyum arkadaşlar gerçekten. Canım babamın hala alışamadım. Yokluğunu hiçbir şey doldurmuyor. O bizim atamızdı, soy ağacımızdı, her şeyimizdi. Benim can şenliğimdi, dert ortağımdı. Onunla şarkılar söylerdik. En çok beni üzen gerçekten kestaneyi onunla beraber yiyip böyle maaşını al, aldım. Hakkım helal olsun, hakkını da helal etsin. Canım babacığım, ruhun şad olsun bugün cuma, cumalar niyetine. Mekanında huzur içinde uyu. Havalar soğudu. Konuşamayacağım. Allah kimseyi sevdiklerinden ayırmasın. Bütün ölmüşlerimizi yakından Allah sabırlar versin. Bütün ölmüşlerimizi Allah rahmet eylesin. Yangında ölenler, şehitlerimiz, bütün sevdiklerimiz, atalarımız, büyüklerimiz, canım babam, dayılarım, yengelerim, hepinizin ruhu şad olsun. Evet, bütün sevdiklerime İzmir'den selamlar, sevgiler diyorum. Sevdiklerimi öpüyorum. Allah sağlık, mutluluk, huzur versin. Havalar soğuk, üşütmeyin. Sevdiklerinizin değerini bilin. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum ben.